Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama Nulls Brawl oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar bir kulüp tanıtımı yapayım iki dakikada. Ee, Nulls Brawl'da kulübümüze katılmak istiyorsanız TheDaRkLoRd gördüğünüz üzere böyle bir kulüp. Ha bu arada kulüp ara kısmına buraya gelip e, şöyle göstereyim. Bir saniye. TheDaRkLoRd yazıp enterladığınızda üstte bir tane daha kulüp olacak. Şimdi arkadaşlar bu kulüp aslında e, sahte değil. Ben biz bu kulüpteydik. Yani e, bizim ana kulübümüz buydu ama sonra ben yanlışlıkla A F K bir hesabı başkanlık verdim. Yani hiç oyuna girmeyen, oyunu silinmiş bir hesabı başkanlık verdim yanlışlıkla. O yüzden böyle bir hesap açtım. Yani buraya TheDaRkLoRd yazdığınızda ikinci klana tıklayın ve ikinci klana gelin. Neyse hemen başlayalım arkadaşlar oyunumuza. Şimdi Crow'la mı oynasam, neyle oynasam? Ee, Crow'la oynayalım o zaman. Tek hesaplaşma, hemen şöyle gelin. Şurada bir Leon var, hemen keselim ki hareket etti. Ben şöyle gizlenerek gideyim. Sonra buna zehirleri atayım. Bu niye böyle düzgün oynamadı ya? Şuradan şöyle zehirleyeyim. <clears throat> Ondan bayağı bir ulti kasmış gibi e, şey yaptık. Bir iki tane zehir atsam ondan şey yaparız zaten. Bu arada arkadaşlar Nulls Brawl'daki ismimi TheDaRkLoRd Y T olarak değiştirdim. Bunu da söyleyeyim dedim. Ha bir de arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu yani. Böyle arada sırada video gelmesinin sebebi e, çok, günlük yani çok işim oluyor günde. O yüzden böyle fazla video gelmiyor. Nulls Brawl oynuyorsanız klanımıza gelmeyi unutmayın. Bakın klandaki kişileri daha demin gördünüz. Tüm ta çoğu takipçimiz orada ama bir tek sen yoksun. Hayır öldüm ya aga be. Neyse. Tekrardan oynayayım. Hatta Crow'la oynamayacağım. Bu sefer başka bir şeyle oynayacağım. Bugün rütbe mi kassak? Leon'u mesela ben otuz beş B yaptım iki bin kupa. Bugün de Crow'u mu kassam? Ne yapsam? Ee, Surge'ü mü kassam? Bence Crow'u kasayım çünkü Crow'da yirmi rütbe olmasına az kalmış. O zaman Crow, ay Crow kasalım işte. Hemen şu kutuyu kırayım önden. Ondan sonra da adamları öldürürüz. Orada da bir sürü kutu vardı galiba. Ben tam bakmadım ortaya. O Allah belanı versin Edgar. Hemen yeniden girin. Bak pusu kurmuş. Kaybettik dört yüz şeyi. Girelim maça. İnşallah bu sefer pusuya yakalanmayız. Pusuya pusacağım ben.
Alalım kutuyu. Lan altmış dört canla kurtuldu kutu A Q. Şu kutuyu da hemen şöyle. Okey. Şimdi de şu kutuyu şey yapalım. Kıralım yani. Şurada bir Dynamike var. O çok sıkıntı oldu. Şunu bir öldüreyim. Şimdi gerçek Leon gel. O kulağın bize işlemez. Bak yine kulağın koydu. Şunu bir öldüreyim. Kafamı dağıtmasın. Sen gel buraya gel. Oğlum kaçmasana, gel buraya. Neyse seni bırakacağım. Şunu öldüreyim. Ondan sonra o Dynamike çok sıkıntı. Adam gitmiş on bir yük çarpmış. Bir de duvardan sıkıyor ya. Bir de burada çok duvar var. Allah ulti gitti. Şu Elfo'dan ulti basmam lazım ama onda ultisi var, atlayabilir. Kardeşim sen Dynamike atla. <laughs> Beni rahat bırak. Dynamike güzel gitti çünkü. Bir sürü duvar var ve on bir yüklü. Ben bu ortaya yerleşeyim. Siz orada uğraşın. He. Şimdi ben de sen arkadan şöyle dalayım. Ultini de yok ettim ağzına şimdi. Git lan, takım makım yok. <laughs> Gel gel, öldüreceğim ben sana. Oradan çıkışın yok. Git lan. Her türlü öldün sen. Nereye kaçıyorsun? <clears throat> Evet, güzel. <clears throat> Şimdi bir maç daha atayım. yirmi rütbe olduk, tamam. yirmi rütbeden sonrası da kolay. Böyle kasasınız ondan, ondan sonra on dokuzuncu rütbeye gelince zorlaşıyor. Ondan sonra yirminci rütbeye geçince tekrar kolaylaşıyor. Nulls Brawl'da böyle bir şey var. Ben mesela Atakan'la şey e, Leon'u çok kolay kastım. yirmi rütbeyi e, daha zor yaptık. Ondan sonra mis gibi kastık. Atakan da şey Belli'yi otuz beş rütbe yaptı. Ben de Leon'u otuz beş rütbe yaptım. Öyle takılıyoruz işte. Şu kutuyu da alayım. Tamam, burası şu an ben e, tüm kutuları ben alıyorum. Çok güzel. Burada da bir V S var. Aşağıda da Bibi var. Okey. Ben şu Bibi'yi bir alayım. Takım makım yok. Gel lan buraya. Gel gel.
Hadi gelsene. Gelmiyor bak. La yürüyemedim, Allah kahretsin ya. Mouse takıldı. Ay mouse diyorum. <laughs> İyice kafam karıştı benim. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim, hemen başlayalım. <coughs> Şöyle kutuyu kırayım. Grip oraya gittiğine göre pusması yok. Okey. Hemen şöyle benim yine altmış dört tane kaldı. Şu aa, e, Griff'i öldürmem lazım. Şöyle öldüremiyorum. Canımı bayağı azalttı. Mortis. Abi sıkıştırdılar beni. Şu etrafa baksana millet. A- arada kaldım. Şuradan kaytaracağım. Hayda. Oğlum sıçtınız ağzıma. Bu ne lan? Her yerden bir adam çıkıyor ya. Oraya gidiyorum bir adam çıkıyor. Şuradan kaçıyorum bir adam çıkıyor. Her yerde birisi var. Ben devam edelim. Şu kıralım şu yükü. Okey. Şimdi gidelim şu kutuyu da kıralım. Okey. Şimdi de şunu kıralım. Bunu kıralım, <laughs> bunu kıralım demeyeceğim artık arkadaşlar. Bunu kırmaya çalışacağım ki basacaklar bunlar kesin. Şu Edgar üzerime atlayacak. Lan oğlum kutuya sıkacaksın ya. Of. Otomatik senin gibi otomatiğin içine edeyim. Kutuya sıkmıyor ya. Ben de hata, niye kutuya kafayı taktın? İlla kıracağım yani ben de. Ha, asıl hata bende. Neyse bir maç daha atalım. Hemen. Bak bu sefer geri zekalı gibi oynamayacağım. Bu sefer ciddi oynayacağım. Şu kutuyu kıracağım. Sonra şurada bir kutu gördüm. Onu kıracağım. Yine altmış dört canım kalacak çünkü kır-, o yüzden kırıyorum. Şurada iki tane kutu var aynen dediğim gibi. Şimdi ondan sonra aş-, aşağıdakileri geçelim. Hemen şöyle. Tamam bunu da kırdık. Şurada bul var. Ay üzerime gelmesin. Ki gelirse de do-, doşlarım onu. Allah belanı versin senin bul. Ya abi ben niye böyle oynuyorum ya? Sürekli üstüme bir şey geliyor. Bull ultili çıkıyor falan da filan. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.